Bu insanlar şu an geçime zor geçiniyorlar. Piyasa
Serkan Bey, insanların zor geçirmesi sebebinin belediye değil.
bilmiyorum yani, yazık günah diyorum yani, çok paralar. Hep elimize vicdanımıza koyacağız biraz.
Vallahi bu yazık günahı biraz da aynaya bakmanızı öneririm size. Ben geçmediğim köprülerden, geçmediğim tünellerden para falan istemiyorum. Gitmediğin hastanede para ödüyorsun bugün. Gitsen de ödüyorsun, gitmesen de ödüyorsun. Vatandaşın durumunun iyi olup olmamasının sebebi Kepez Belediyesi değil. Bakın, gerçekten zor koşullarda <laughs> görev yapıyoruz CHP Belediyesi olarak. Vallahi Serkan Bey'e çok teşekkür ederim. Beni var ya kamuoyuna meşhur ediyor.